Edeceğiz. İki emekli Türk Silahlı Kuvvetler mensubu, Gaziantep Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe ve İstanbul Bahçeşehir Üniversitesi öğretim görevlisi Abdullah Ar. İyi geceler, merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz.
İyi geceler Fuat Bey.
Teşekkürler Fuat Bey.
İyi akşamlar.
Size Ali Fuat Bey'e saygılar, selamlar.
Ama aynı şekilde şimdi
Evet, selamlar. <laughs> Biz biliyorsunuz Fuat Bey arkadaşız değil mi?
iki uzman.
Devre arkadaşıyız.
Evet. Biliyorum. Yayında olduğumuz için sizlere isminizle hitap ettim ama kalp kardeşler, dostlar diyeyim buradan, altını çizeyim. İstanbul'daki terör saldırısı sonrasında yoğun olarak kamuoyunu bilgilendirdiniz. Amaçları korku, kaygı ve paniğe sürükletmek olan terör örgütlerinin bu hedeflerine ulaşamadıklarını, ulaşamayacaklarını kendi deneyimleriniz ve edindiğiniz bilgiler çerçevesinde paylaştınız. Yüreğinize sağlık. Allah şehitlerimize, 6 terör şehidimize rahmet eylesin. Yakınlarına başsağlığı diliyoruz. Bu iki önemli gücün Türkiye'de buluşmuş olmasını Gaziantep'ten başlayalım. Ali Fuat Hocam, sizden rica etsem nasıl analiz ettiniz, nasıl değerlendirdiniz? Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun'un vurgusu gerçekten burada önemli. Associated Press'e yaptığı açıklamada bu görüşme Türkiye ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın küresel barışa sunduğu önemli katkılara bir yenisini eklemiştir dedi. Siz nasıl değerlendirirsiniz, neler söylersiniz?
Şimdi Fuat Bey, Türkiye'nin tahıl koridorunun mutabakatın tahıl koridoru sevkiyatındaki inisiyatif alması ve bunu gerçekleştirilmesi tüm dünya tarafından takdirle karşılandı. Bir ikinci husus da burada Rus-Ukrayna Savaşı'nın önce ateşkes ardından da barış masasının kurularak bir şekilde sonlanması gerekiyor. Ama bunun için de mutlaka ve mutlaka Amerika Birleşik Devletleri'nin ikna edilmesi lazım. Neden Amerika Birleşik Devletleri diyorum? Çünkü Amerika Birleşik Devletleri bugün Ukrayna'yı bu savaşa sürükleyen, Ukrayna'nın arkasında işte NATO'yu alacağız diye Ukrayna'yı bir şekilde bu savaşta birinci aktör yaparak Rusya politikalarını gerçekleştirmek isteyen bir ülke. Ve bunun için de Avrupa Birliği, daha doğrusu şöyle diyelim, kıta Avrupası ülkelerinde bu konuda konsolide etti, bir arada tutmayı başardı. Hem Brüksel zirvesinde hem de Madrid zirvesinde, NATO zirvelerinde. Ama tabii bir dış düşman yaratarak, Rusya dış düşman yaratarak. Ama savaş ilerledi. Savaş ekonomisini sürdürmek her iki taraf için de zor. Hem Rusya için hem de batılı ülkeler için. Tamam, burada Amerika Birleşik Devletleri kazanıyor ama kaybeden bir kıta Avrupası ülkesi ülkeleri var. Şimdi kıta Avrupası ülkeleri enerji krizinden kaybediyor. Gıda krizinden etkilendiler. Kışı nasıl geçireceklerini bilmiyorlar. Üstüne üstlük de Putin'in bir nükleer silah kullanma açıklaması var.
Evet.
Bu aslında çok önemli. Bu dönüm noktasıydı ki istihbarat birimlerinin de buradaki görüşmelerin ana gündem maddesi de oydu. Şimdi ben şöyle düşünüyorum. Putin nükleer silah nerede kullanır? Ukrayna'da kullanır. Taktik nükleer silah kullanır. Bunun ilk kullanıldığı yerden itibaren etki yarıçapı ya da etki çapı belki ölümcül anlamda blast patlama anında fazla bir etki yapmasa bir taktik nükleer silah olduğu için ardından bunu nükleer kirlilik anlamında etkileyeceği bölgeler arasında kıta Avrupası ülkeleri var, Türkiye var, yakın coğrafyası var. Peki Putin'in nükleer silah kullanmasına kim cevap verecek nükleer silahla? Baktığımızda nükleer silah olan ülkeler Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Fransa.
Evet.
Sizce bu ülkelerden bir tanesi Rusya'ya nükleer silah kullanır mı? Benim pek aklıma yatmıyor. Yani onların nükleer silah atması pek aklıma yatmıyor. Çünkü kendilerinden kaynaklanacak bir karşı cevap verişe Rusya'da aynen cevap vereceği için İngiltere atarsa İngiliz toprakları, Fransa atarsa Fransız toprakları nükleer tehditte birebir karşı karşıya gelecek. Dolayısıyla bunu göre özellikle kıta Avrupası ülkeleri, Fransa olmak üzere hem nükleer kirlilikten etkilenecek olan hem de kıta Avrupa'sının zaten kötü giden ekonomisinin ardından bir de nükleer tehditte karşı karşıya kalması kıta Avrupası ülkelerini bir şekilde Amerika Birleşik Devletleri üzerinde baskı yapmasına neden oldu diye düşünüyorum. Çünkü bu savaşın sürmesini isteyen Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve diğer işte birkaç Anglo-Sakson ülke. Hatta bununla ilgili olarak da Rus Dışişleri Bakanı Lavrov da açıklama yapmıştı. Bu savaş Anglo-Sakson ülkelerle Rusya arasındaki savaş demişti. Şimdi bu açıklamada da gördüğümüz gibi kıta Avrupası ülkeleri bu savaşın sürmesini istemiyor. Bir an önce bitmesini istiyor. Hatta Hollanda geçen gün 92 kalemde yaptırımı kaldırdı. Bu oldukça önemli gelişme. Birçok ülkede istemiyor.
Evet. Evet.
İşte kıta Avrupası ülkelerinde Fuat Bey kendi güvenlik teşkilatlarını kurma çabalarını görüyoruz. İşte Avrupa Siyasi Birliği kuruluyor. Bununla ilgili Scholz'un açıklaması var. Tüm bu gelişmeler bir şekilde NATO'dan ayrı bir hareket etme isteğini gösteriyor.
Evet.
Ve bu da Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya ile masaya oturma ya da Rusya ile işte adına siz nükleer silahlarla ilgili bir görüşme diyelim ama bir şekilde bu savaş nasıl oldu, bitirilir? Bu savaş bitirme şartları neler olabilir?
Evet.
Bence kapalı kapılar ardında bunun görüşüldüğünü düşünüyorum. Bunun Türkiye'de yapılması da oldukça değerli. Türkiye'nin de küresel anlamda, bölgesel demiyorum, küresel anlamda gücüne de güç kattığını göstermektedir.
Evet. Abdullah hocam siz 7 saat önce bu görüşmeyi sosyal medyada değerlendirirken ağır misafirler vurgusu yaptınız. Açıklayın bizimle birazcık bu ağır misafirler nasıl bir ev sahipliğinde bir araya gelebildiler ve etkileri ne olur? Ve Türkiye'nin bu ağır misafirleri bir araya getirmesinin bölgesel önemi nedir diyeyim?
Şimdi Fuat Bey tabii
Ya da şöyle söyleyeyim. Şimdi Moskova'nın elinde bir basketbolcu, kadın basketbolcunun da bulunduğu tutuklular var. Amerikalı tutuklular var. Ukrayna'dan bari hiç değilse cesetlerini alabilelim diyen Amerikalı aileler var. Oraya gitmiş olan Ukrayna cephesinde Rusya'ya karşı savaşan Amerikalılar var. Onların cenazelerini alabilmek için de pazarlıklar yürütüyorlar. Türkiye arabulucu oldu bazılarının tesliminde. Bunu da ekleyerek sorayım. Buyurun.
şimdi özellikle Mariupol çatışmalarında çok gündeme gelmişti. Ukrayna ordusunu danışmanlık adı altında yöneten ve yönlendiren bir takım yabancı askeri figürler. Hatta Mariupol Savaşı sıkıştığında bunların sığınmayla ilgili bir çabası ortaya çıkmış ve bir kısmı helikopterler havadayken Ruslar tarafından düşürülmüştü.
Evet.
Öldükleri iddia edilmişti. Bir kısmı da içeride kaldığı söylenmişti. Şimdi soru şu. Rusların elinde Amerikan askerleri veya CIA'den veya başka ordu veya güvenlik birimlerinden bir takım kamu görevlileri var.
İngiltere'den.
Bunları bilmiyoruz. Yani ama bir kere buna dair kuvvetli emareler var. Savaşın en başından hatırladığımız. Şimdi buna dair bir görüşme mi yaptılar? Çünkü Amerikalılar için en hassas konu. Yani papaz bir hükümet görevlisiydi. Değil mi? Neler yaptığını hatırlayın. Yani onun için kendi kamusal disiplini açısından Amerikan kamu görevlilerinin bir şekilde zor şartlardan getirilmesi onun için önemli bir karine ama aynı zamanda son derece önemli bir zafiyet.
Papaz Brunson'dan mı söz ediyorsunuz?
Evet.
Ha evet tabii.
Yani anlaşılacaktır demek istediğim.
Anladım.
Şimdi buna benzer figürler Ukrayna Savaşı'nda Rusların eline geçti. Buna dair savaşın en başında Mariupol Savaşı'nda pek çok emare yakalamıştı. Ama açıklanmadığı için, gizli kapaklı olduğu için çok fazla da yorum yapmamıştı. Kulağımızın bir tarafında kalmıştı. Şimdi buna dair bir görüşme var. Yani bu önemli. Bir diğer tarafıyla nükleer mesele.
Şimdi Rusların elinde iki tane koz var. Bunlardan bir tanesi nükleer mesele, bunlardan bir tanesi de Amerikalılar son derece büyük hassasiyet üretti. Amerikalı esirler meselesi. Şimdi buna da bir müzakerenin yapılmış olacağını, olabileceğini değerlendiriyoruz. Şimdi nükleer meselesi neden önemli? Savaşın kurgusu, savaşın balansı için. Şimdi bu balans bir akıl savaşına karşılık geliyor. Şimdi yani Rusları Ukrayna kuyusu çektiler. Burada tabiri caizse benzetmem, teşbihte hata olmaz lütfen. Bir hani Anadolu'da anlatılır. Bir fare gelir, bir salgı salgılayarak gece boyunca sizin burnunuzu yer. Bunu hissetmezsiniz, haberiniz olmaz ama sabah kalktığınızda bakarsınız ki burnunuz fare tarafından yenmiş. Şimdi ben Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya yapmaya çalıştığını böyle değerlendirdim. Onu bir kuyunun içerisine çekti. Onu da kabul edebileceği veya kaçamayacağı şartlar eşliğinde Rusya'yı orada kendi istediği kıvama getirmeye çalışıyor. İngiltere ile beraber. Şimdi Ruslar da buna karşılık Amerika'nın sopasının dozajı ağırlaştığı zaman ne demeye başlıyorlar? Nükleeri kullanırım ha demeye başlıyor. Şimdi bununla ilgili aralarında nasıl bir müzakere yapıldı? Bu savaşın kurgusu ve savaşın geleceği açısından büyük bir değer taşıyor. Şimdi Ruslar neyi kabul ettiler, neyi öngördüler, Amerikalılar neyi öngördüler, neyi kabul ettiler? Bunu hiçbir zaman bilemeyeceğiz. Sadece mücadele alanı üzerinde okumaya çalışacağız ama bence en önemli müzakere bu. Çünkü Ruslar nükleer silah kullanacağız dediklerinde Amerikalılar ne dediler? Biz dediler nükleeri konvansiyonelle karşılık vereceğiz. Şimdi bu temel gerçeklik üzerinden savaş alanında Amerikalılardan Ruslar ne istiyor? Neden? Çünkü HIMARS'lar, işte M777'ler, M270'ler, Sezar'lar Rusların canını çok yaktı. Şimdi bununla ilgili hatırlarsınız Amerikalılar dediler ki biz artık HIMARS vermeyeceğiz falan demeye başladılar.
Evet.
Yani şimdi burada aralarında belli ki bir müzakere var. Bu müzakereyi kim yürütüyor? İstihbarat servisleri yürütüyor. Çünkü sonuçta siyasetçilerin çok da yapmak istemeyecekleri kirli bir takım görüş, kirli bir takım şartlar söz konusu olabilir. Yani hani medya yansıdığında veya Dünya Dışişleri Bakanlığı'nın notlarına girdiği zaman çok farklı anlamlara gelebilecek işler ortaya çıkabilir. O yüzden hani istihbarat servisleri kendi üzerine düşen böyle bir rolü benimsediklerini düşünüyorum.
Evet. İran'daki rehine krizini hatırlayın. İran İslam devriminden sonra 444 gün oradaki 50'den fazla Amerikalı istihbarat görevlisini alabilmek için İran kontra skandalı hatırladınız mı?
Aynen. Evet, aynen.
Nikaragua'daki Sandinistler, evet, yardım için Reagan döneminde.
Yani TOW füzelerinin şeye verilmesi, İsrail üzerinden İran'a verilmesi, Saddam Hüseyin Batı dünyası savaşırken ondan sonra İran'ın akıllı bir subayın İsrail'in köstek tolları İran'a kakışlaması üzerine o ortalığın ayağa kalkması, işte paranın Sandinista, Nikaragua'daki komünist hükümeti devirmek için Sandinista gerillalarını fonlamak için kullanıldığının ortaya çıkması, Amerika'nın 5 milyon dolar <laughs> savaş sırası, mücadele sırasında İran'a tazminat ödemek zorunda kalması filan.
Evet. Evet.
Şimdi tabii asimetrik işler aynı zamanda.
Evet. Evet. Evet.
Bizim çok aklımızın ermediği işler.
Evet. <laughs>
Şimdi niye bunu söylüyorum? Şimdi Amerika bir tanımlaması var. Diyor ki dünya üzerindeki en azılı düşmanı Ruslardır diyor. Şimdi en azılı düşmanı Ruslarla müttefiki Türkiye'ye karşı Suriye'de işbirliği yapıyor. İşte kirli işler.
Evet.
Şimdi bunları kimler organize eder? Buna dair son derece kritik bir görüşme yapıldığını düşünüyorum.
Peki.
Tabii bunlar yansıyanlar Fuat.
Anladım. Evet.
Yani bir de bunlar bir şey hani ortaya konup işte bunları görüştük deyip altında çok daha önemli bir takım konuları görüşmüş olabilecekler açıkçası değerlendirmenin doğru olacağını düşünüyorum.
Anladım. Peki. 2,5 dakikam var. Yarım dakikalarını ben alayım. Ali Fuat Hocam, ev sahibiyiz, tamam. 8 ay 22 gündür devam eden, yani 264 gündür süren Rusya'nın Ukrayna'daki işgal ve istilasıyla başlamış bir savaş var. Oradaki rehinelerin ve Moskova'da tutuklu bulunan Amerikalıların takası gibi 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 başlıklar diyoruz. Biz ev sahibi olarak şimdi bir terör ordusu kurmuşlar Suriye'nin kuzeyinde ve Amerika Birleşik Devletleri İstihbarat Başkanı'na, Suriye İstihbarat Başkanı'na Aynel Arap'ı, ne bileyim Kamışlı'yı, Fırat'ın doğusunu gündeme getirmemiş olabilir miyiz acaba?
Şimdi tabii mutlaka bunlar da bu görüşmede ya da bu görüşmenin sağlanmasında arka planda konuşulan konular olabilir. Ama bu görüşmenin nükleer silahın dışındaki diğer maddesinde rehinelerin de konuşulması şunu gösteriyor. Bizim daha önceki programlarda da bu savaş başladıktan sonra da sürekli söylediğimiz bölgede Ukrayna ordusu, sadece Ukrayna ordusunun olmadığını, yabancı savaşçılar ve paralı askerlerin olduğunu defaten söylemiştik. Bu da onu doğruluyor. Yani bugün Ukrayna askeri kıyafeti içerisinde, üniformalar içerisinde özellikle İngilizlerin bununla ilgili sayı da sanırım Mayıs ayının sonunda falan açıklanmıştı rakamlar olarak.
Tabii.
İngiliz ve Polonyalı çoğunluktaydı. Şimdi bunu bir kere not etmek gerekiyor. Bu da bu görüşmelerin gündem maddesi olması da bunu kanıtlamış oluyor Fuat Bey. Şimdi sizin sorunuza gelecek olursak tabii Türkiye'nin özel bir gündem maddesi Türkiye için olmazsa olmaz ve en sonunda dün bu saldırının da merkezi ve menbaı olan Suriye'nin kuzeyi var. Ve burada bu terör örgütüne destek veren Bir Amerika Birleşik Devletleri var. Amerika Birleşik Devletleri'nin bu terör örgütüne vermiş olduğu destek artık ayyuka çıktı. Herkes biliyor. Bunu inkar edecek tarafı yok. Türkiye bunu mutlaka buradaki Rusya ile olan ilişkilerinde masaya getirebilir mi? İleriki aşamalarda getirebilir. Ama şu andaki esas amaç Rusya-Ukrayna savaşının bitmesidir.
Evet. Peki. Peki.
Rusya-Ukrayna savaşını bitirebilmesi için öncelikle bu masanın kurulması için çaba sarf edecektir diyebiliriz.
Peki hocam. Aynı soru Sayın Ağar.
Şimdi tabii bizimkiler Sumatra Adası'na gitmişken, Endonezya'nın Sumatra Adası'na, biliyorsunuz Sumatra Adası Malakka Boğazı'nı tutar.
Evet. Evet.
Malakka Boğazı da Çin'in ihracatının %70'inin, enerji ithalatında %70'inin yapıldığı yerdir. Yani orada Endonezya ile bir askeri işbirliği anlaşması imzalanıp Sumatra Adası'nın hakim bir arazisinde, Malakka Boğazı'na hakim bir coğrafyada neden bir işbirliği ortaya çıkmasın? Çok iyi bir cevap olabilir. Aklıma geliyor. Birazcık da ironi yapıyorum ama sonuçta Amerika Birleşik Devletleri bir müttefikine ihanet etmiştir.
Evet.
Kim üzerinden? YPG, PKK terör örgütü üzerinden ve DAEŞ üzerinden ve de FETÖ üzerinden.
Evet.
Şimdi bir diğer tarafı uygulamış olduğu kesinlikle hiçbir hakkaniyete sığmayan bir çerçevede Türkiye'yi ötekileştirmiş, yalnızlaştırmış ve şeytanlaştırmaya kalkmıştır. Bağımlılıklarını Türkiye'ye karşı kullanmaya kalkmıştır. Burada Türkiye'de yapması gerekenleri, ortaya koyması gereken inisiyatifleri koyması gerekmekte olduğunu düşünüyorum. Bu açıdan Sayın Burns, Türkiye'nin mesajının doğru adrese verilmesi adına son derece önemli bir figür. Neden bunu söylüyorum? Çünkü Amerikan müesses nizamının temelde 3 ayağı var. Sadece ayağın 3 ayağından bir tanesi CIA.
Evet.
Diğeri Pentagon, diğeri Dışişleri. Yani tahmin ediyorum Milli İstihbarat Teşkilatımız da bununla ilgili gerekli şekilde üzerine düşen görevi de yerine getirmiştir diye değerlendiriyorum.
Doçent Doktor Ali Fuat Gökçe, Gaziantep Üniversitesi öğretim üyesi. Abdullah Ağar, Bahçeşehir Üniversitesi öğretim görevlisi. Çok çok teşekkür ediyorum değerli dostlar, değerli hocalarım.
Sağ olun. Yani iki Fuat'ın da bana karşı ittifak ettiğinin de farkındayım. Onu söyleyeyim.
Bazı şeyler,
Yok ama iyi niyetli bir ittifak vardır.
evet, kötü niyetimiz yok ama çok da iyi niyetli de görünmüyoruz. Perde arkasında olan görüşmeleri açıklayamayız burada.
Yani
Tabii.
Malatyalı ve Antepli. Güzel.
Abdullah Ağar çok çok sağ olun. Ali Fuat Hocam çok teşekkürler, iyi geceler diliyoruz.
Sağ olun.
İyi akşamlar, iyi akşamlar, iyi geceler, iyi yayınlar.
Sağ olun, değerli bir yayındı. Saatler 00.46, TRT Haber'de Gece Bakışı devam ediyor.